Birlikte Blockmango'nun Bedwars'ını oynuyoruz. Bugün yanımda kuzenim var. Selam ver videoya. Şu zıplayan kuzenim. O da gene Royce 5B 5 H3. Bu benim ikinci videom. İkinci videomda Brawl Stars çekebilirdim ama ben Blockmango'nun Brawl Stars'ını çektim. Bugün çok iyi oynamaya çalışacağız. Bunu da yükleyebilirsiniz telefonunuzda. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Ama ismim biraz zor. Karma karışık bir isim olduğu için biraz zor olabilir. Oyun çok güzel bir oyun. Biz videodan önce 5-6 el oynadık kuzenimle. Kuzenimin de kanalı var. Bralwlerkralı. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. Tabi bize de abone olun. Evet. Hemen 7 7 tamam, gidiyorum. Hemen ortaya gideceğiz kuzenimle. Bu şapur şupur sesler neyse derseniz nasıl desem, yanda ders var arkadaşlar. Evet kuzenim 3. Tabi biraz da salatalık yiyoruz. Ha, ben değil, kuzenlerim yiyor. Anam düş. Evet, kırmızılar bize saldırıyor. Az önce kuzenim de düştü, gördünüz. Az önceki kuzenim de. O kuzen niye konuşmuyor? Konuş.
<laughs>
Tamam, güldük. Evet, şimdi ortaya gideceğim. İsa, maviler bize doğru geliyor galiba.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Ben ortaya gideceğim ya, rahat.
Tamam, ortaya git. Ortaya yol yaparsın sen.
Ben alacağım ortayı zaten ya, orta bende.
Tamam, orta ondaymış. Tamam, mavi düşürdüm mavi.
Zaten biliyorum çok.
Tamam, evet.
Bizimkiler de güzel oynuyor zaten.
Tamam, bizimkiler de evet, duyuyorsunuz. Bralwlerkralı unutmayın. Gidin ona da abone olun. O da çok güzel Brawl Stars videoları çekiyor.
Bana birisi kırmızılı okluyor beni.
Bakayım. O senin sorunun, benim sorunum değil kanki. Ben ortaya alacağım. Oğlum ortaya gelsene İhsan.
Gelemiyorum.
Oradan gelme, benim yaptığım yoldan gel.
Hangi? Ha, gördüm.
Bak.
Hemen oradan geleceğim de o kırmızılar okluyor beni. Düştü.
Kırmızılar bize gidiyor.
Ha?
Kırmızı bize gidiyor.
Tamam.
Ben oraya gidiyorum. Ortaya gidemedik bu sefer.
Ortayı kim kapmış?
Ortayı bilmiyorum kimin kaptanı. Da maviler bana bir ok attı aynen.
Ben ortaya gidebilsem hepsini öldüreceğim.
İhsan burada kırmızıları bekle.
Bir tane kırmızı geliyor.
Tamam. Tamam.
Dur dur, ben alacaktım, <laughs> aşağı niye atıyor?
Tamam. Tamam. Yanında kardeşim var. O da selam versin videoya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, dünyaya böyle gözümüzü yumduk. Yeniden doğuyoruz. Oyun çok güzel arkadaşlar. Minecraft'taki Bed Wars'ın neredeyse aynısı. Tıpkısının aynısı gibi bir şey.
Birisi ok atıyor ya.
O senin sorunun, benim sorunum değil.
Ha, ben ortadayım ki.
Altın var mı sende altın?
3 tane. Benim zümrütüm olacak.
Tamam var. Ortaya girince çok kill alıyoruz. Ben şu an 7 tane şey olana kadar
Aa, yeşil buldum, yeşili kesiyorum hemen.
kes. Şimdi kırmızıyı...
Yeşil de vurup vurup duruyor.
İhsan yeşil, kırmızı ya da maviyi kesmeye çalışsana.
Yeşilde zümrüt var.
Üçünden birini kesmeye çalış. Kırmızı geliyor, ben onu şey yapacağım.
5 zümrüt var. Kırmızı.
Bunu keseceğim he.
Oha, birisi çok pis vuruyor. Aa, kırmızı.
Kırmızılar çok güzel.
Bir canım kalmıştı.
Çok kötü okluyor. Çok kötü okluyor kırmızı.
Abi sen de ok alsana.
Yok, şu an ok almayacağım. Yani yay ve ok almayacağım yani.
Ok aldın ama.
Yay ve ok almayacağım.
Ok aldın ama.
O adam attı da aldım. Evet. Arkadaşlar bu video uzun sürebilir. Belki bazı yerleri durdurabilirim. Arkadaşlar. Evet. Belki tamam 7 tane olmuş. Bazı yerleri kesebilirim.
Ortaya yeşiller kaptı acayip. Bayağı iyi oynuyor yeşillerde.
Tamam o zaman biz kırmızıyı kıralım o zaman. Ben kıramam ama. İhsan.
Hı.
Çok kişi geliyorlar, tutamam. Direkt aşağı öl. Aşağı atla öl. Çok kişiler.
Abi savaşabildiğin kadar savaş.
Oha, iki kişi dalıyorlar.
Birisini öldürdün ya.
Birisinde elmas kılıç var.
Altın kılıç var, altın kılıçlı hepsini.
Öl İhsan. Bir sürü şeyim vardı, öldüm. Videoda yemek yiyoruz. Nasıl bir şey? Yani salatalık yiyoruz. Şu an kırmızılardan biri gelmiş. Sizin haberiniz yok. Uyuyorsunuz.
Hani
Bak gelmiş.
ben kesem onu, ben eşyalarını alacağım.
Hayır ben.
Ya benim kılıcım yok.
Ver şu iş.
Ha.
Bana ne?
Tamam bunu ben...
Lazım. Bana bu tam da bunlar lazım da.
Ya buradan gidilmiyor.
İşte şu araçlardan.
Bana biraz şey yapacağım.
Ya bu dövüşeyim mi?
Şimdi biraz da ok alalım. Başka hangi tür mobil oyunlar çekmemi istiyorsanız yazın. Sadece mobil. Çünkü yani PC'den çekemem.
Sen ekmeğini yedin mi?
Evet. Video bazı sesler girebilir. Git git git. Dert etmeyin.
Aa, abi o öbür altın kılıcı da İslam'a ver.
İhsan altın kılıç atacağım sana. Gel Beyze.
Ben elmas yerindeyim.
Beyze gel Beyze.
Gelemem.
Tamam gördüm.
Gelmezsen.
Sağdaki elmas yerinde misin, soldaki mi?
Hı?
Tamam. Şurasın. Tamam gördüm. Olursan olsun yani.
Abim oraya geliyor İslam.
Kırmızıları kırmaya gidelim mi?
Yok.
Gel sana şimdi altın şey atacağım. Gel İhsan bana bak. Dön arkana. Arkana dön.
Hı hı.
Bak. Heh, tamam.
Hı.
Atacağım da.
Heh.
Geldi mi?
Hı hı.
Mavi bloğu da şeye tut.
Geldi mi?
Basılı tut.
Yo.
Heh, şimdi geldi.
O şimdi gelir.
Hı hı.
Kırmızılar geliyor.
Hı.
Benim biraz ok.
Yandan geldi birisi.
Mavi de onları rushlıyor.
Yeşil gelmiş, kırıyor, kırdı.
Tamam.
Sizin yatağınızı kırdı, haberiniz olsun.
Tamam. Almaya çalışıyoruz.
Abi sen de İslam'a destek ol.
Arkadaşlar bir videoyu keseceğim. Ve bir durdurayım.
Ben öldüm arkadaşlar.
Evet öldü. Ben tek kişiye dayanmaya çalışıyorum. Arkadan geliyor mu biri? İhsan sen izliyorsun değil mi?
Şimdi izliyorum.
Şu an mı izliyorsun?
Ha.
Kırmızı takım da kırılmış.
Sen neredesin ya? Göremedim.
Bak. Maviler yol yapmış onlar. Şey yapıyorum.
Hı, gördüm.
Ha bak şuradaki.
Hı hı.
Şu an ta tepende.
Bomba atıp atıp duruyor lan sen ya.
Valla 6 tane vardı, ben de attım. Oku alma zamanı.
Bak kırmızı var orada. Ha, öldü. Bak görüyor musun beni, yanındayım. <laughs>
Sağımda mısın, solumda mısın?
Önündeyim.
<laughs> Evet.
Yok, gözükmüyor. Valla
Aa, öldü.
Düştü.
ölmedim.
Ölmedi.
Aa!
Evet, bu minder işi var arkadaşlar.
Sen de onun yanına gel.
Allah.
Minder çok iyi, yoksa ölüyordum.
Ben de atladım bak. Ay öyle.
Blok yetmeyebilir.
Şu an uçuyorlar ya.
Yukarı çıkmama
Aha, senin baktığın yerde. Senin yukarı baktığın yerde.
Bak bak şimdi aşağı.
Aha, şu an bakıyor bak aşağıda.
gözükmüyor.
<laughs> Dur lan geliyorum, uçuyor.
Şu an burada bak, burada.
Tamam. Video çekiyoruz.
Dibindeyim.
Uçtu.
Video çekiyoruz. Lütfen birazcık. Evet. Kim vurdu bana?
Düştü. <laughs> Düştü.
Yok ölmedim ama kim vurdu bana?
Kaç tane minderin kaldı?
Bir tane kaldı.
Ama adamla savaşmayacak kadar şeyim yok, canım yok. Ve bloğum da yok. Adam gelirse... Ah dur.
Oh bomba. Yukarıdan sıkıyor.
Çok uğraşamayacağım.
<laughs> Bomba.
Aha.
Bir şey patlamadı.
Ya üstün yanıyor. Yine bomba.
Yine bir şey olmadı.
Aha.
Nerelerim yanıyor başka?
Başka bir yer yanmıyor. Bak bak şimdi atladı aşağı.
Aşağıda mı?
Evet.
Evet öyle üstünde. Üstünde. Şu an üstünde.
Tamam bağırma bağırma bağırma.
Elmas
Abi.
Şş, bağırma.
kılıçlı vuruyor.
Abi şey aldın mı?
Elmas kılıçlı vuruyor.
Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.